Selam dostlar, selam arkadaşlar. Bir bilgilendirme videosuyla birlikteyiz. Aracımız Peugeot Partner Tepee 2010 model. Şöyle bir girelim. Bizim sorunumuz orta konsolla ilgili. Evet, orta konsol hemen şurada. Şu şekil. Biz bu ürünün yani şu orta çekeceğini bulamadık. Yani ben bunu parçacılara sordum. Yani onlarda da yok. Ne yaptık? Biz bir gruptan bu şekil bir üstü deri, altı bu şekil plastik dönebilecek tarzda. Bakın dikişler de böyle. Bunu sipariş ettik arkadaşlar. Sağ olsun. Biz bunu cuma günü sipariş etmiştik. Yani 15 Temmuz'da geldi cumartesi günü. Arkadaşım sağ olsun pazartesi günü sabah ilk iş olarak bunu göndermiş oldu. Bugün günlerden ne?
Salı.